Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomuzda Bitcoin'deki mevcut yatay süreci ve konsolidasyon sürecini değerlendireceğiz. Bitcoin uzun günlerdir yatay süreçte duruyor. Buradaki durum benim kanaatime göre Bitcoin burada güç topluyor. Bitcoin'in burada uzun süre durması daha önceki dönemlerdeki hareketine baktığımızda yukarı yönlü sert yönelişler olabilir. Bu yönüyle önümüzdeki süreçte Bitcoin tarafında ben önemli hareketlenmeler bekliyorum. Bu grafiğimizde altın, gümüş, Bitcoin ve Ethereum birlikte görülüyor. Grafik üzerinde görmüş olduğunuz gibi altın çok iyi durumda görünüyor ve son günlerde altında da bir yatay süreç var. Yine gümüş altına paralel olarak hareketini devam ettiriyor. Gümüşte de güzel bir hareket söz konusu. Önümüzdeki süreçte Ethereum ve Bitcoin altın ve gümüşün hareketine katılabilir ve burada önemli miktarda bir çıkış yakalayabilir. Değerli arkadaşlar, Bitcoin, Ethereum, Ripple ve Litecoin'e baktığımızda Ripple ve Litecoin Bitcoin ve Ethereum'dan ayrışmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi gerek Bitcoin gerekse Ethereum uzun süredir yatay bir süreç içerisinde bulunuyor. Bu iki coin de güç toplama aşamasında. Daha önceki tarihleri de hatırlatacağım sizlere. Bu yatay aşamanın sonucunda yukarı yönlü sert çıkışlar yaşayabiliriz. Hem Bitcoin tarafında hem de Ethereum tarafında. Bu grafiğimizde de altın Bitcoin oranına bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi altın Bitcoin oranı en son türbülansta iki nokta kırk iki seviyesine kadar inmişti. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi Bitcoin önemli ölçüde güç topladı ve an itibariyle beş seviyesinde bulunuyor. Önümüzdeki süreçte ilk takip edeceğimiz nokta altı altmış yedi seviyesi ki bu durumda Bitcoin on üç bin seviyesine ulaşabilir. Daha sonraki seviye ise görmüş olduğunuz gibi dokuz nokta seksen iki seviyesi. Bu seviyede de Bitcoin on yedi bin on sekiz bin oranlarına ulaşabilir. Altın fiyatları bu şekilde devam ederse ons bazında. Özellikle altın fiyatlarındaki yukarı yönlü çıkış paralelinde Bitcoin'de daha sert hareketler görebiliriz. Yani şöyle ifade edeyim. Altın bir giderse Bitcoin iki veya üç gidebilir. Bu yönüyle altının hareketleri Bitcoin açısından önemli bir kriter oluşturuyor. Ve Bitcoin altın oranındaki ilk hedefimiz altı altmış yedi ki burayı aştıktan sonra yukarıda dokuz seksen iki hedefine doğru bir hareket ulaşabilir Bitcoin lehine. Haftalık grafiğimiz üzerinde baktığımızda görmüş olduğunuz gibi öncelikle şu dört bin seviyesine geldikten sonra Yükselen trend çizgimiz dahilinde Bitcoin'de sert bir yukarı yönlü çıkış oldu ve Bitcoin o türbülanstaki kaybının büyük bir çoğunluğunu satın aldı. Buraya geldikten sonra şu görmüş olduğunuz seviyede dokuz bin altı yüz seviyesinde bu yükselen trend çizgisi aşağı doğru kırıldı. Ancak burası aşağı doğru kırıldıktan sonra Bitcoin görmüş olduğunuz gibi sekiz bin sekiz yüz seviyesi ile on bin seviyesi arasında şurada dalgalanıyor. Uzun süredir, haftalardır burada dalgalanıyor. Özellikle son haftalarda sıkışmanın arttığını gözlemliyoruz Bitcoin tarafında. Bu yönüyle Bitcoin'in yukarı yönlü tekrar sert hareketler yapabileceğini öngörüyorum. Şimdi geriye doğru dönersek üç bin iki yüz dolar seviyesine geldikten sonra burada da görmüş olduğunuz gibi haftalar içerisinde Bitcoin'de önemli daralmalar oluşmuş ve bu daralmalar neticesinde Bitcoin'de sert yukarı yönlü hareket oluşmuş ve buradan on üç bin seviyesine kadar çıkmışız. Yine değerli arkadaşlar, daha önceki yatay sürece baktığımızda yine altı binli seviyelere geldiğinde de şurada görmüş olduğunuz gibi haftalar içerisinde bir sıkışma söz konusu. Bu sıkışmayı da aştıktan sonra on bin seviyesine doğru bir atak görülmüş. Önümüzdeki ilk hedefimiz on bin seviyesi. on bin seviyesinden sonra özellikle on bin dört yüz seviyesini takip edeceğiz. on bin dört yüz seviyesi üzerinde kalıcılık gösterirse ki burayı açtıktan sonra çok önemli yukarı doğru hareketlere başlayabilir ki burada ilk hedef on üç bin seviyesi olacaktır. Daha sonra Bitcoin tarafında on beş binli seviyelere doğru hızlı bir atak görebiliriz değerli arkadaşlar. Yani Bitcoin'deki bu haftalık sıkışmanın önümüzdeki dönemde sekiz bin sekiz yüz seviyesinin altına kırılacağını düşünmüyorum. Bu seviyede on bin direnci kırıldıktan sonra Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketler gözlemleyebiliriz. Yine haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, daha önce on dokuz bin seviyesine geldikten sonra Bitcoin'de şu düşen kanal grafiği içerisinde uzun süre bir hareket devam etti ve bu düşen kanal yukarı doğru aşıldıktan sonra Bitcoin'de sert bir yukarı doğru hareket gördük ve Bitcoin on üç binli seviyelere çıkmıştı. Yine görmüş olduğunuz gibi on üç bin seviyesinden sonra da haftalarca şu düşen kanal içerisindeki hareket devam etti ve görmüş olduğunuz gibi bu düşen kanalda yukarı doğru aşılmış durumda ki bu yukarı doğru aşılma durumunda Bitcoin'de yatay bir süreç oluştuğunu görüyoruz. Yani daha önceki hareket gibi sert bir yükseliş görülmedi. Ancak Bitcoin'deki bu durağan hareket adeta Bitcoin'in nadasta kalması anlamına geliyor. Yani Bitcoin aşağı doğru salınmıyor. Aşağı doğru düşüşlerde önemli bir talep görüyor ve Bitcoin burada önemli bir güç topluyor. Sonraki dönemlerde Bitcoin'de sert yukarı yönlü hareketler göreceğiz.
Ve Bitcoin hızlı bir şekilde on üç bin seviyesinin de üzerine taşacaktır. Burada ilk hedefimiz on beş bin seviyesi olacaktır Bitcoin tarafında. Elbette bu hemen yarın öbür gün ya da bir iki hafta içerisinde gerçekleşecek diye bir kehanette bulunamam. Ancak yapmış olduğum teknik çalışma sonucunda Bitcoin'deki aşağı yönlü hareketin çok sınırlı olduğunu, yukarı yönlü hareket potansiyelinin yüksek olduğunu ve buradaki çıkışta da değerli arkadaşlar günlük olarak birkaç gün içerisinde hızlı bir şekilde yüzde sekiz onluk yükselmelerle on üç bin seviyesini yukarı doğru aşabiliriz. Bu yönüyle Bitcoin çok cazip görülüyor benim kanaatime göre. Elbette bu yatırım tavsiyesi değildir. Günlük grafik üzerinde biraz daha ayrıntılı baktığımızda görmüş olduğunuz gibi burada yatay bir süreç devam ediyor. Uzun haftalardır değerli arkadaşlar. Yani baktığımızda Mayıs ayının ortalarından beri bu sıkışık hareketin devam ettiğini görüyoruz günlük grafik bazında. Özellikle son günlerde ciddi bir sıkışma söz konusu ve aynı zamanda şu on bin üç yüz doksan seviyesinden sonra oluşan düşen trend çizgisinin de yukarı doğru aşıldığını ve bu düşen trend çizgisinin de önemli destek işlevi gördüğünü görüyoruz. Bu düşen trend çizgisinin üzerinde kalması önümüzdeki süreç açısından oldukça önemli. Önümüzde on bin dört yüz seviyesi önemli bir direnç. Burayı aştığımızda çok büyük hareketler göreceğiz Bitcoin tarafında. İndikatörlerimizde de çok dikkatli bakarsak Fisher indikatöründe aşırı satım bölgesine gelmişiz ve burada dibe dayanmışız. Yine baktığımızda S M I osilatöründe de görmüş olduğunuz gibi histogram çizgileri sıfırın altına inmiş durumda ve aynı zamanda burada da bir yatay süreç görüyoruz. Sinyal çizgileri burada sıfırın altında ancak sinyal çizgilerinin birbirlerine yaklaştığını gözlemliyoruz. Asıl önemli nokta stokastik R S I'da da görmüş olduğunuz gibi aşırı satım bölgesi içine girmek üzereyiz. Burada da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi A sinyalinin hafif bir dönüş yaptığını görüyoruz şu mavi çizginin. İşte burada şöyle aşağıya doğru önümüzdeki dönemde yatay süreç devam ederse, özellikle bir iki hafta daha yatay süreç devam ederse ki her an yukarı doğru gitme potansiyeli de mevcut. Burada aşırı alım bölgesinin içine girebilir ve buraya geldikten sonra artık Bitcoin'de yukarı yönlü sert çıkışlar yaşayabiliriz. Burada dikkatli olmanızı öneriyorum. Özetlersek Bitcoin'deki konsolidasyon dönemi sona erebilir her an. Bitcoin çok önemli miktarda bir güç toplamış durumda. Bitcoin'in sekiz bin sekiz yüz seviyesinin altına inmediği sürece gücünü koruduğunu söyleyebiliriz. sekiz bin sekiz yüz seviyesinin altına inse de burada günlük kapanışlar yapmadığı sürece Bitcoin gücünü koruyor diyeceğiz. Bitcoin'deki ilk hedefimiz on bin, onun üzerinde on bin iki yüz, daha yukarıda on bin dört yüz. on bin dört yüzü aştıktan sonra hedefimiz on üç bin seviyesi olacaktır.
Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'un aslında Bitcoin'e göre biraz daha avantajlı olduğunu söylemiştim. Elbette bu bütün altcoin'lerin babası, atası Bitcoin'dir. Hepsi gözünü, ağzını, kulağını açmış Bitcoin'e bakıyor. Bitcoin'deki yukarı yönlü hareketler bunları da hareketlendirecektir. Ethereum'un özelliği çeşitli ülkelerde kullanılabilir potansiyelinin artması ve çeşitli ülkelerde antlaşmalar dahilinde önemli miktarda kendisine zemin yaratması. Bu yönüyle de Ethereum'da işlem hacmi genişledi. Ethereum'daki işlem hacminin genişlemesi Ethereum'un da yukarı yönlü primleneceğini bize gösteriyor. Özellikle önümüzdeki dönemlerde Ethereum'un kendisini ikiye katlama potansiyeli de bulunuyor değerli arkadaşlar. Bu yönüyle Ethereum'u da pozisyonlarınızda değerlendirmenizi öneriyorum. Baktığımızda Ethereum'da da bir sıkışma olduğunu görüyoruz. Tıpkı Bitcoin'deki gibi. Burada iki yüz on sekiz önemli bir taban destek seviyemiz. Yine özellikle görmüş olduğunuz gibi iki yüz elli seviyesi de önemli bir direnç seviyesi ve burada yatay bir hareket olduğunu gözlemliyoruz günlük grafiğimizde. İlk hedefimiz iki yüz altmış üç dolar seviyesi, onun üzerinde iki yüz seksen yedi dolar seviyesi, daha da yukarıda üç yüz altmış iki dolar seviyesi bulunuyor Ethereum tarafında. Bir Dünya Yatırım'ın izleyicilerine güzel bir kampanyamız var. Geleceğe yatırım yapmak, yeni para sisteminde kazanmak için portföyünüzde bir miktar kripto para bulundurmanız faydanıza olacaktır. Türkiye'nin en güvenilir kripto para borsası bitlo nokta com Bir Dünya Yatırım izleyicileri için güzel bir kampanya yaptı. Açıklama bölümündeki link üzerinden gidip kayıt olan ilk iki yüz kişiye on iki T L karşılığında Bitcoin tanımlanacak. Kampanyadan faydalanmak için referans linki üzerinde kayıt olmak ve kimlik bilgilerini girmek yeterli. Elinizi çabuk tutun, iki yüz kişi ile sınırlı bu kampanya. Önümüzdeki dönemde bitlo nokta com uygun komisyon oranları ve kampanyaları ile sizlere yeni fırsatlar üretmeye devam edecek. Değerli arkadaşlar, kanal istatistiklerine baktım. Videolarımızı izleyenlerin yüzde elli sekizi abone değil. Kontrol edelim. Eğer abone değilseniz abone olup şöyle bildirim ziline de basıp şurada tümünü açarsak yeni videolardan daha erken haberdar olursunuz. Yine bize destek olmak için katıl butonuna basarak oradaki seçeneklerden birini kullanabilirsiniz. Destekleriniz ile sizler için daha çok ve daha nitelikli üretim yapmamızı sağlarsınız. Şimdiden teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.